Bitcoin'in uzun vadeli sahipleri, genellikle akıllı para olarak adlandırılır. Eylül ayından bu yana bir milyondan fazla B T C sattılar. Bu sahipler, genellikle piyasa düştüğünde alım yapıp, güç kazandığında satış gerçekleştiriyorlar. Son dört ayda gözlemlenen bu alışkanlık, Bitcoin fiyatlarındaki önemli değişikliklerle paralel ilerledi. Eylül ayında bu grup on dört virgül iki milyon B T C tutarken, bu rakam şu anda on üç virgül bir milyon B T C'ye gerilemiş durumda. Son dönemde Bitcoin, yüz bin dolarlık psikolojik direncin üzerine çıkarak istikrarlı bir şekilde tutunmayı başardı. Özellikle on yedi Ocak'tan sonra bu seviyenin üzerinde kalmayı sürdürmesi, uzun vadeli yatırımcıların satış baskısını azalttığını gösteriyor. Bu yatırımcılar satışlarını durdurduğunda, Bitcoin fiyatlarının genellikle zirveye tırmanma eğiliminde olduğu gözlemleniyor. Önceki döngülerde olduğu gibi, bu strateji değişikliği Bitcoin fiyatlarının gelecekteki hareketleri için önemli bir gösterge olabilir. Bitcoin'in fiyatındaki yükselişin sürdüğü dönemde, satışlar yine de devam etmekte ancak daha düşük hızla gerçekleşiyor. Yatırımcılar, piyasa durulsa da tekrar satış yapmaya başladılar. Ancak bu hareketlerin gelecekteki döngüde nasıl şekilleneceği yatırımcılar tarafından dikkatle izleniyor.